Evet, 30 bin dolarlık geceliği 30 bin dolarlık bir odada kaldı. Dünyaca ünlü oyuncu Jason Statham eşi ve çocuklarıyla birlikte. 30 bin dolar.
Yani ne kadar oluyor? 510 bin lira oluyor geceliğe.
Yani dolar 6 lirayken biraz daha makul oluyormuşum. Dolar 3 katına çıktığı için fena rakamlar çünkü. En ufacık
Evet.
Yaz.
1000 dolar dediğin şey de yüksek bir şey şu an yani 30 bini geç.
Bir de geceliği 30 bin dolarla kalmıyorsun ki, her bir şeyin ekstra bir harcamaları var. Özellikle çoluk çocuk gidince. Şimdi neredeyse son bir aydan beri Çeşme, Bodrum ve Antalya'da, özellikle Çeşme ve Bodrum'daki yükselen fiyatları konuşuyoruz. Hatta başlıklar Kazakistan diye geçiyor. <laughs> Değil mi?
Evet, Bodrum'da yaz sezonunun açılmasıyla birlikte fiyatlar yine uçuşa geçti.
17'sinde gidiyorum. Ben Bodrum'da da yaşıyorum, esas ana ev
Haberin olsun. Evet.
Evet.
orada. Uçmuştur şu an düşünüyorum. Çünkü geçenlerde arkadaşlarım söyledi. Bir restorana gittik işte 3 kişi 3-4 bin lira bir şey ödedik.
Evet.
Hiçbir şey de yoktu içinde falan filan diye uçmuş rakamlar, evet.
Konaklamanın dışında yemek ücretleri de cep yakıyor. Bir otelin menüsünde hamburgerin fiyatı 1300 lira.
Çok saçma bunlar ya. Bunlar birazcık da hani sömürü gibi geliyor. Hani tamam pahalılık var, o var, bu var. Tam domates oldu 50 lira, öbürü şey. Şu an fiyatları çok iyi biliyorum sorarsanız. <laughs> Markette ne kadardır. Ama biraz da şeye de geldi yani ya biraz da insanlar bunu abartıyorlar.
Biraz da müzik Bodrum Bodrum bir şey.
Bu Covid dönemi insanlar çok çalışamadılar. Restoranlar olsun, başka iş yerleri olsun. Dolayısıyla o herhalde aradaki fark da bindiriliyor diye düşünüyorum.
Seray, Bodrum'a gittiğinde öyle bir kafeye diyelim ki oturacaksın ya da restorana gideceksin eşinle birlikte. Şimdi çoluk çocuk da var, kalabalıklaştınız. Böyle bir menüye göz atıp yok Eraycığım gel biz buradan vazgeçelim dediğin oluyor mu?
Aşağı yukarı menüleri biliyorum fiyatlarını. Dolayısıyla baştan girmemeyi tercih ederim. <laughs> Bravo.
Ha, buraya yaklaşma diyorsun.
Yani baştan biliyoruz yani biz hani Bodrum'da yaşadığımız için ve de eşim de zaten daha önce yeme içme sektöründeydi, şimdi yine aynı sektörün başka üretim tarafında ama yani zaten geçenlerde onu dedik ya, dedik Allah'tan evin bahçesi var. Mangalım, benim eşim çok güzel yemek yapar.
Ne güzel.
Süper.
Yani evde yaparız mangalımızı, otururuz, arkadaşlarımızı davet ederiz.
Aynen.
Yani bence gerek yok. Benim için şu an ısraf o kadar. Hani arada bir gidersin arkadaşlarına yemek yersin ama her akşam mesela eskiden daha öyleydi.
Arada bir gittiğin
Hani hadi inelim şurada bir şeyler yiyip çıkalım falan. Şu an onu yapacağım bir dönem İstanbul'da da yok. Geçenlerde ilk defa evden çıktım.
Evet.
İstanbul'da dediğim gibi o alışveriş merkezi bir restorana gittim. Yani saçma sapan rakamlar. Yani ben
Seray her zaman işte
Evet, ne geldi?
çıkmamışım dışarı.
onu diyeceğim.
Arkadaşlar uzun dönemdir ben bu hamilelik ve şeyde görmemişim.
Hesabı görünce ne yaptın?
Yok bir şey yapmadım, ödedim ama yazık yani. Neredeyse bir ailenin asgari ücretini bir hesap olarak ödüyorsun bir yere gittiğinde 2-3 kişi. Yani bu ne demektir o zaman, insanlar ne yapsın?
Evet.
Gerçekten şu an hatta bir ara ben bir laf ettim diye çok üstüme gelmişlerdi. Hani ben orada başka bir şey kastetmiştim. Hani fasulye pahalısı o dönem. Ama o dönem mesela bir iki şey pahalıydı. Turfanda şey yemeyip sezon şeyi yersen yaşayabiliyordun. Şu an sezon şeyi de sezonda pahalı.
Evet.
Her şey pahalı.
Her şey pahalı.
Çok.
Ucuz bir şey kalmadı.
Çok, çok.
Yani bir restorana gidiyorsun mesela. Her zaman gittiğin restoran. Şöyle menüye eline bir bak alıyorsun.
İki katına iki katına çıkmış.
Oraya böyle sıfırlar eklenmiş ya da iki katı olmuş.
Arkadaşlar evde oturup elektriği açtığınızda zaten oturamıyorsunuz. Yani onu geç. <laughs> Elektrik diyorum ya.
Evet, evet, evet.
Elektrik yani ben hatta isyan ettim yani 70 metrekare eve 3-4 bin lira elektrik Faturası geliyor yani. Olacak iş mi?
Kendince aldığın önlemler.
Ya kapatalım ne yapalım yani? Elektriğin icadını mı yok sayalım? Mumla mı yaşayalım? Ne yapalım? Ben benzin diyorsun bilmem her gün geldiği noktaya bakın yani.
Evet.
Yüzde yani 90, 80, 90, 300'ler falan var bazı şeylerde. Yani ve bunu benim çok durumu yerinde arkadaşlarım da söylüyorlar.
Evet.
Hani bu param var yok değil artık hani.
Hı.
Bu ne? Nereye gidiyoruz? Ve dünyada bir genel pahalılık zaten enflasyon var.
Evet.
Biz biraz daha fazla yaşıyoruz ama çok fena yani.
Peki Bodrum'da ekonomik ve ucuz yaşamanın yollarını nasıl buluyorsun? Pazara gidiyorsun belki.
Pazarlar da çok ucuz değil ama en azından daha taze şeyleri alıyorsun.
Hı.
Pazar da çok. Ben mesela pazarda pazarlık yapmayı çok seviyorum. Benim kocam da bana kızıyor. Yakışıyor mu sana diyor. Yakışıyor mu şunu yapıyorsun? Elma diyorum atıyorum 12. Orada 10 liraydı diyorum mesela. Bana bir bu, halbuki ben onu seviyorum. Ne var orada?
Evet.
Yakışıyor mu sana diyor. Sanki o şeyle adam orada esnaf diyor. O da esnaf kafası. Ya diyorum ne alakası var orada kalite bilmem. Hani bırak da şeyimi yapayım yani. Fırça yiyip eve dönüyorum. Pazara gittiğimde bir daha seninle pazara gitmeyeceğim. <laughs> Bayağı güzel fırça yiyorum.